Her şey resmi, dernekler resmi, İBANlar resmi, öbürleri gibi, İsmail Ağa'nın adamları gibi derneği üstüne yap, kursu karısının üstüne yap, Orhan Gazi'deki bilmem kimin üstüne yap. Gittik işte efendim geçen neydi, Manisa tarafında, nereye gidersek ümmete güvenmediklerinden, Efendi Hazretlerini terk ettikleri için, millet de onları terk ettiği için bütün malları ya kendi üstlerine ya karılarının üstlerine yapmışlar. Ümmetin malını perişan etmişler. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Yardım edeceğiniz yerlerde kesinlikle hepinize Allah rızası rica ediyorum. Dernek ve vakıf olmadan elden paralar vererek kimin nereye verdiği belli olmayan yerlere paralar göndermeyin. Dernek hesabına İBAN'a gönderin, vakıf hesabına İBAN'a gönderin. İki, hangi hoca, hacı uçuyor, kaçıyor, evliya, yetişemiyoruz. Hikaye, geç o işleri. Bak bakalım, dernek kendi üstünde mi veya yeğeninin üstünde mi veya kayınbiraderin üstünde mi? Vakfın malı kimin üstünde? Bütün ümmeti uyarıyorum. Dernek ve vakıf malları şahıslar üzerine alınmaya başlandı. Aile vakıfları kuruluyor. Bir defa dernek ve vakıflara bakın. Burada hocanın kayınbiraderi ne lazım? Babası ne lazım? Oğlu ne lazım? Bizim üzerimizde katır trilyonluk Hayder'in mülkleri var. Ben orada var mıyım? Oğlum var mı? Babam var mı? Dürüst olun, dürüst. Sahtekarlığın lüzumu yok. Bak mal hesapları, bilmem ne hesapları, şeriat, tarikat, hakikat zarar görüyor. Bütün Müslümanlar hedef olduk ya. İşte onun içindir ki mutlaka yardım edeceğiniz İBANların dernek vakıf olması, malların, mülklerin dernek ve vakıfta olmasına dikkat edin. Doğru konuşuyor muyum? He? Yanlışa yanlış de. Ben senden para istiyor muyum gayri resmi? Kimse istemeyecek. Dernek vakıf. Bak, Hidayet Derneği. Resmi, İBAN. Bizim işler şeffaf. Bizde öyle katakulle olmayacak inşallah. Olmaz. Hayder'de yok. Ben onu biliyorum. Lalegül'de yok. Onları biliyorum. Diğer şura bağlı dernekler, bu federasyon da buna yarayacak inşallah. Hep bu işler kontrol edilecek. Kimse Müslümanların malını çarçur etmesin. Bak adam 6 katlı binayı karısının üstüne yapmış. Senin karının ne hakkı var burada? Nasıl yapıyorsun bunu? Hoca hanım. Hoca hanımsa hoca hanım. Okutsun, talebe yetiştirsin. Malı niye ona veriyorsun? O fani ölecek. Oradan senin oğluna kızına kalacak. Oğlun kızın vermezse ne olacak? Hadi talebeyi dışarı boşaltarsa ne olacak?
İşte ahirette yatamazsınız. Hurşit Efendi'nin buyurduğu gibi hop hop hoplatırlar dedi mezarda sizi dedi. Hop hop hoplatırlar. Onun için sahtekarlara prim vermeyelim. Şu anda bütün mal kaçırma, bütün dertleri gayri resmi mülkleri satışa çıkarttılar. Haraç mezat, bütün çarşamba Fatih'te haraç mezat satışlar vesaire vesaire vesaire. Biz bunlardan beriyiz. Efendi Hazretlerinden ayrılandan zaten beriyiz. Efendiden ayrılan zaten haktan ayrıldı. Haktan ayrılanın femâzâ ba'del hakkı illâ dalâl. Haktan sonra dalaletten başka bir şey yoktur Allah buyuruyor. Fennâ tusrafûn. Nasıl döndürülüyorsunuz? Batıla çevriliyorsunuz. Hala bu hakikati görmüyorsunuz. Haktan ayrıldı. Efendimiz'in sesi var mı? Var. Görüntüsü var mı? Var. Bu ne diyor? Başka bir şey diyor. Efendi burada konuşuyor. Burada bu adam konuşuyor. Bu adam haktan ayrıldı. Çünkü efendinin adına konuşuyor. Ben efendiye bağlı değilim. Bağlı değilsen, başka yere bağlıysan Allah mübarek etsin. Ama hem efendinin adını kullan, hem efendiyi istismar et, hem efendinin adamıyım de, efendinin sözünü dinleme. İşte bunlar haktan ayrılmıştır. Allah ıslah eylesin. Allah hidayet eylesin. Allah dönüş nasip eylesin. Onlar bizim anamıza sövüyor. Biz onlara dua ediyoruz. Biz lanetçi, bedduacı değiliz. Biz FETÖ gibi beddua seansları yapan değiliz. Biz Allah için, dönüşleri için dua ediyoruz. Bu kadar basit. Farkımız bu. Farkı fark et.